Negatif üs ve üssün üssü kuralı ile ilgili bir açıklama cümlesinin altında puzzle parçaları verilmiş. Her birinin üzerinde üslü sayıların yazdığını görüyoruz. Matematik öğretmeni Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerlerine yazılı olan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan dört parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Buna göre Elif'in oluşturması gereken yapboz modeli aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere baktığımızda dört tane puzzle parçası birleştirilmiş ve bunlardan bir bütün elde ediliyor. Acaba hangileri kullanılacak? Şimdi üssün üstünde üslerin çarpılacağına dikkat edelim. Ama öncesinde bu üslü sayıların bir kısmının tabanlarının işaretinin negatif olduğunu görüyoruz. Bazılarının üssü çift, bazılarının üssü tek. Öncelikle işaretlerini belirleyelim. Eleyebileceğimiz varsa eleyeceğiz. Bakın tabanı negatif, üssü çift olduğuna göre bu sayı kesinlikle sonuçta pozitiftir. E burada tabanımız pozitif olduğuna göre zaten sonuç pozitif olacaktır. Üsse bakmaya gerek yoktur. Tabanımız negatif, üssümüz tek. O zaman sayımızın sonucu negatif. Tabanımız negatif, üssümüz tek, sonuç negatif. Tabanımız negatif, üssümüz çift, sonuç pozitif. Taban negatif, üs çift, sonuç pozitif. Taban negatif, üst yine çift, eksi iki de olsa yine üstümüz çift olduğu için bunun da sonucu pozitiftir. Taban negatif, üssü çift ve sonuç pozitif. Şimdi bakın bu durumda normalde burada bulunan puzzle parçalarından sekiz tanesinden iki tanesi negatif, altı tanesi pozitif. E şimdi bu negatiflerin bir araya gelerek burada dört parça oluşturması mümkün olmadığına göre negatif sayılarla da pozitif sayıları eşitleyemeyeceğimize, eşleyemeyeceğimize göre o zaman otomatikman sarı ve mavi parçaların olamayacağını söyleyip bunları eleyebiliriz. E bu durumda test tekniğini kullanarak sarı ve mavi parça kullanılan A ve D seçeneklerini de eleyebiliriz. Şimdi diğer sayıların üslü olarak değerlerini hesaplayalım. Eksi ikinin on ikinci kuvveti. Bu sayının sonuçta pozitif çıkacağını da bildiğimiz için iki üzeri on iki diye yazabiliriz bunu. iki üzeri on ikinin eksi birinci kuvveti. Üstün üstünde üstler çarpılıyordu. O zaman burada on iki çarpı eksi bir dersek iki üzeri eksi on iki olacaktır. E burası dördün altıncı kuvveti. dördü ikinin karesi olarak düşündüğümüzde iki çarpı altıdan on iki, yani ikinin on ikinci kuvveti. sekiz burada üçüncü kuvveti oluyor. ikinin üçüncü kuvveti üç çarpı dörtten on iki, yani iki üzeri on iki.
Eksi altmış dört de burada kuvvetimiz ikinin altıncı kuvveti olarak yazabiliriz. altı çarpı eksi iki. Üstlerde de işaret çarpımına dikkat etmemiz lazım. Eksi on iki olur. Yani ikinin eksi on ikinci kuvveti. Burası sekiz yukarıya çıktığı zaman iki üzeri eksi, burada aşağıda üç iken yukarı çıktığında iki üzeri eksi üç olacaktır. iki üzeri eksi üçü eksi dörtte çarptığımızda da yine iki üzeri artı on iki olacaktır. Bakın iki üzeri on ikilerden eksi on iki ve buradaki eksi on ikiyi elersek geriye kalan kırmızı, pembe, mor ve gri parçalardan dolayı doğru cevabımız bakın burada C seçeneği oluyor. Bir ondalık gösterim çözümleme sorusu. Burada çözümleme işlemi ile ilgili bilgi verilmiş. Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüş yaparken kaybolan bir turisti bulmak için onun kullandığı cep telefonundan gelen sinyaller incelenmiştir. Fırtına Vadisi'nde bulunan dört farklı bölgedeki baz istasyonuna telefondan gelen sinyallerin gücü aynı birim cinsinden onun tam sayı kuvvetleri biçiminde çözümlenerek aşağıda verilmiştir. Yani farklı farklı baz istasyonları var ve bunlara farklı güçlerle sinyaller geliyor ve burada da çözümlenmiş halleriyle ondalık sayıların çözümlenmiş halleriyle değerler verilmiş. Ekipler aramalara sinyal gücü en fazla olan bölgeden başlamışlardır. Buna göre arama çalışmalarına hangi bölgeden başlanmıştır? Şimdi buradaki ondalık sayıları oluşturmaya çalışıp sonra da bunları karşılaştırıp hangisinde daha büyük olduğunu, büyük olandan da sinyalin fazla geldiğini söyleyeceğiz. Buna göre bir değerlendirme yapacağız. Bu tür sorularda şöyle ondalık sayıları temsilen, basamaklarını temsilen böyle bir e, basamak adlarını yazarak işlem yaparsanız sayıları çok daha kolay oluşturabilirsiniz. Bakın burası tam kısım, burası ondalık kısım, şurası on üzeri sıfırlar basamağı yani birler basamağı. Şurası on üzeri birler basamağı yani onlar basamağı. Şurası on üzeri ikiler yani yüzler basamağı. Burası devam edersek on üzeri eksi birler, on üzeri eksi ikiler, on üzeri eksi üçler yani onda bir, yüzde bir, binde birler diye devam edebiliriz. Şimdi şuradaki onun kuvveti şeklinde verilen çarpanlar basamak adı, yanında bulunan çarpanda hemen o basamakta bulunması gereken rakamı temsil ediyor. Bakın on üzeri sıfırın yanında bir şey yok. Yani çarpı bir diye düşünebiliriz veya bir çarpı on üzeri sıfır. Demek ki on üzeri sıfırlar basamağında bir bulunacak. Virgülü koyduk. iki çarpı on üzeri eksi bir, onda birler basamağında iki.
dört çarpı on üzeri eksi üç, yani binde birler basamağında dört bulunacak. Eksik olan basamaklara da sıfır ekliyoruz. İkinci bölgeye bakalım. on üzeri sıfır yine bir. üç çarpı on üzeri eksi bir. E burası da üç. E şimdi karşılaştırma yapabilmek için, daha kolay değerlendirme yapabilmek için eksik olan basamaklara da sıfır ekleyebiliriz burada. Sayının değeri değişmez. on üzeri sıfır, üçüncü bölgeye bakıyoruz. Yine bir. sekiz çarpı on üzeri eksi iki. Burası sekiz. O zaman eksik olan şu basamaklara sıfır yazıyoruz. on üzeri sıfır yine dördüncü bölgede bir tamla başlıyor. dört çarpı on üzeri eksi iki, burası dört. beş çarpı on üzeri eksi üç, binde birler basamağında da beş rakamı bulunacak. Eksik basamağa da sıfır yazdık. Şimdi bu dört bölgeyi karşılaştırdığımızda hiç virgül yokmuş gibi okuyarak da karşılaştırabilirsiniz. Aynı adlı basamaklar hizalandıysa virgül yokmuş gibi de sayıları okuyup değerlendirdiğinizde karşılaştırma yaparsanız doğru bir tespit yapmış olursunuz. Bir tam binde o binde üç yüz değerinin daha büyük olduğunu görüyoruz burada. O zaman burası bir, burası iki, burası üç, burası dördüncü bölgeydi. Demek ki ikinci bölgeden gelen sinyal en fazla olduğu için bu bölgeden aramaya başlanacaktır. İki pozitif tam sayının birden başka böleni yok ise bu sayılar aralarında asaldır. Şekildeki karelerin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde üç, beş, yedi, dokuz, on bir sayılarından biri yazılıyor. Burada beş tane kare görüyoruz. Bir tanesi sarı merkezdeki kare. Toplamda da beş tane sayımız var. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki karenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre, burası önemli. Bu bağladığımız sayıların her biri aralarında asal olacak. Boyalı karenin içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Yani burada şu iki sayıyı birbirine bağlayabiliriz doğru parçasıyla. Bakın bunlar birbirine bağlanmış, bunlar birbirine bağlanmış dışarıdakiler ve içeriden merkezdekinin dışarıdakilerle olan bağlantısının olduğunu görüyoruz. Demek ki bunların her birinin aralarında asal olması gerekiyor. O halde buraya öyle sayılar yazmalıyız ki yazdığımızda, bağladığımızda birbirlerine komşu olan bu sayılar aralarında asal olsun. Özellikle merkeze dikkat edelim. Merkezdeki sayının diğer tüm sayılarla aralarında asal olması gerektiğini görüyoruz. Çünkü dördüyle de bağlanıyor. Bu sayıları inceleyecek olursak üç ile dokuzun aralarında asal olmadığını görüyoruz. Yani ben burada üçü dışarıda herhangi bir yere bağlarsam veya dokuzu herhangi bir yere bağlarsam belki dokuz ile üçün doğrudan bağlantısı olmayabilir ama burada üçü merkeze yazarsam eğer dışarıya dokuzu yazmam mümkün olmayacaktır. Çünkü hepsiyle bağlantısı var. Veya dokuzu merkeze yazarsam burada herhangi bir yere üçü yazmam mümkün olmayacaktır. Onun için üçü ve dokuzu yazmamız mümkün olmadığından dolayı Diğer sayılara baktığımızda beş, yedi ve on birin de aralarında asallık bakımından herhangi bir sıkıntısı yoktur. O zaman burada boyalı karenin içine üç ve dokuz hariç beş, yedi ve on biri yazmamız mümkündür. beş, yedi daha on iki, on bir daha yirmi üç. Buraya yazabileceğim sayıların toplamı yirmi üçtür. Telefon ve bilgisayarlarda çözünürlük o cihazın ekranındaki piksel sayısını belirtmek için kullanılır. Çözünürlük değeri bakın iki sayının çarpımı biçimde verilmiş. Örneğin bir bilgisayarın çözünürlüğü yukarıdaki gibi ayarlandığında ekranında oluşan piksel sayısı bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen iki milyon yetmiş üç bin altı yüz olarak verilmiş. Aşağıda farklı bir çözünürlük değeri üzerinde vurgunun olduğunu görüyoruz. Ahmet bilgisayarın çözünürlüğünü yukarıdaki gibi ayarladığında ekranında oluşan piksel sayısını aşağıdakilerden hangisi olur? bin dört yüz ile bin elliyi çarpmamız gerekiyor. Bakın bunu on dört çarpı yüz, burayı da yüz beş çarpı on diye düşünürsek buradan bir, iki, üç tane sıfırımız geliyor. Yani çarpı bin olarak düşünebiliriz burayı. Şimdi on dört ile yüz beşi çarpalım. yüz beş çarpı on dört. dört tane yüz beş dört yüz yirmi yapar. Bir tane yüz beş yüz beş toplarsak sıfır, yedi, dört, bir. Yani bin dört yüz yetmiş çarpı bin oldu. E burayı da bin dört yüz yetmişin yanına üç tane sıfır ekleyerek yazabiliriz. E verilen tamamı bilimsel gösterime uygun olduğuna göre bilimsel gösterime uygun olmasının virgülü burada nereye koymamız lazım? bir ile dördün arasına yazmalıyız ki bir tam yüzde kırk yedi şeklinde oluşsun. Sağında kaç basamak kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak kaldı. Demek ki bir tam yüzde kırk yedi çarpı on üzeri altı olacak. Cevabımız buradan C seçeneğidir. Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz yüz seksen metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan birine on ikişer metre arayla kediler için, diğerine on beşer metre arayla köpekler için kaldırımın başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuştur. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuştur?
Bir kaldırıma on iki metre, diğerine on beşer metre arayla mama konulduğu için on iki ile on beşin ekokunu bulalım. on iki ve on beş. ikiye bölersek altı, burası on beş. ikiye böldüğümüzde üç, on beş. üçe böldüğümüzde burası beş, burası bir. Burayı beşe böldüğümüzde şimdi bir olacaktır. iki ile beşi çarparsak iki kere beş on, iki çarpı üç altı, altı çarpı on altmış. E yani burada on iki ile on beş metrenin ekokları altmış metredir. Bu ne anlama geliyor? Yani her altmış metrede bir iki kaldırımdaki mama kapları karşılıklı olarak aynı hizaya gelecektir. E, aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına muhtar burada su kabı koyuyor. Muhtarın kabı koyacağı yerleri modelleyecek olursak şöyle yüz seksen metre uzunluğundaki bir hat üzerinde burada on iki metre, on iki, on iki, on iki, on iki, toplam beş tane on iki, tamamı şurada altmış metreye karşılık gelmekte. Burada bu mama kapları konulurken bu tarafta da on beş metre, on beş metre, on beş metre, on beş metre olacak şekilde yine altmış metre sonra hizalanmakta. Yani başlangıçta hizalı, sonra altmış metre hizalandı. E biz toplamda yüz seksen metrelik bir hat üzerinde bu değerlendirmeyi yapıyoruz. Yani bir altmış metre sonrasında yine hizalanacaktır. Son olarak bir altmış metrede bu son dilimde hizalanacaktır. Bakın burada bir, burada iki, burada üç ve sonuncuyla dört. E her birinde karşı, karşılıklı olarak kaldırımın iki tarafına da mama kabı konulduğuna göre dört bu tarafta, dört de bu tarafta, toplam sekiz tane mama, e, pardon su kabı konulmuştur.